I've been zoning, I've been zoning.
Arkadaşlar herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Clint oynuyorum. Ee, piklerimiz gayet güzel oldu. Karşı takım da güzel pik attı. Hylos almışlar. Hylos bugünkü güncellemeyle birlikte <laughs> esneme geldi. Bugünkü güncellemeyle birlikte bayağı bir değişmiş. Artık yanılmıyorsam ultisinin ilk skill şey ultisinin diyorum. İlk skilline bastığınız zaman hız alıyorsunuz üç saniye. Ee, o üç saniye içerisinde de şu aha bu temel saldırı tuşuna basarsanız bir saniyeliğine C C atıyorsunuz. Yani stun atıyorsunuz. Öyle bir şeyler yazıyordu. Yani artık Lolita gibi olacak ama hareket hızlı versiyonu olacak. Ne olacak? Lolita'da ne yapıyorsun? Q'ya basıyorsun, ileri atılıyorsun. Belli bir bekleme süresi oluyor. Sonra adama temel saldırı vurduğunda C C atıyor değil mi? Böyle bir olay olacak. üç saniye sürecek. üç saniye içerisinde temel saldırı yaparsan o skill'e bastıktan sonra C C atıyor. Bir de azıcık savuruyor mu ne yapıyor? Öyle bir şeyler yapıyor. Bakalım şimdi karşımıza gelsin, bize bir boynuz darbesi yapsın, belli olur ne oldu. Eğer güzelse bir videosunu patlatırız. Sabahtan beri deniyorum. Alfa videosu, Guniver videosu, Paso, M V P, Los. Yani gıcık oldum dedim, ver Clint'i ya, ver. Şu kovboyu bir çıkar mezardan, çıkar. <laughs> Reis. Hop, bağcıkladım seni. Lan ne diyorsun? Lan ne diyorsun? Şu an hayatın hatasını yaptın. O skillim geldiği an öldün bu arada, ben sana söyleyeyim. Sen bu farmı alamayacaksın. Ya da ben alacak mı lan? Yav! Yav! Ya oğlum ya! Bir şeye bakıyordum. Farmın canına bakıyordum. Odaklanıyordum o araya. Bütün yazıcılar üşüştü kafamıza. Neyse, sıkıntı yok. Ya ben işte böyle gırgırına vurdum mu işi hemen bir şeyler oluyor. Benim hiç gırgırına vurmamam lazım ya. İlla böyle try hard oynamak lazım ki maçı taşıyabilelim. O zaman da zevk alamıyorum, böyle eğlenemiyorum. Espritüel bir insan olmuyorum. Toksik bir insana dönüşüyorum, böyle yırtıl moduna geçiyorum. Ama öyle olmak lazım demek. Fıs Serkan bizi kesti şu an. İntikam alınması lazım. Tam minyonun canına bakıyorum, ne güzel orada. Hain ya. Ya ya. Bak paşa. Ama range'den çıktın, iyi bari. Peki, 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 peki. Bu sefer de bana gank geldiler. Nice.
Yamultayım kuleyi yamultabildiğim kadar. Farmı dengeleyelim. Lan bir kule fantezimiz vardı. Atmasaydın şu mızrağı iyiydi. Gidem. Hayabusa falan gelir şimdi. Hiç gerek yok. Moskov gördükçe canım Moskova oynamak istiyor ya. Niye bu kadar bu Hero'da bağlılık var bilmiyorum. İnsan böyle her maç Moskova oynasa sıkılmayacak ya. Kahraman o derece zevkli. Oy, oy. At. At, avrat, kokonat demişler. Bu arada ben keserim onu. Dur bakayım. Muhtemelen Hayabusa gelecek buralara. Yine bir yerlere bakarken ölmeyeyim ama şu Hylos'a bakmak istiyorum. Ne yapıyor, ne ediyor. Çekme bana onu, çekme aman diyeyim. <laughs> Son anda valla. Fırla mı bastı? Oğlum biz buraları alırız lan. Bende neden göz gözüküyor? Hayabusa'nın gölgesi falan var da bizim mi haberimiz yok? Şurada benim Kadita çıkacakmış gibi bir hissiyat var içimde. Neden öyle oldu? Eyvallah. Nice. Şimdi farmı tokatladık, iyi oldu. Ona gank gelmişti. Bana da geldiler iki tur şimdi. Durumlar dengelendi. Burada ne var biliyor musun? Buralarda bir sıkıntı var şu an. Turtle burada. O yüzden bu sıkıntıyı şey edelim. Savuşturalım. Hylos falan göremiyorum çünkü şu an. Dedim ve başımda bitti. Bak hız aldı, gördünüz mü? Yok yav. Yok yav. Şu deniz anasının farmı da güzel. Fena değil. Bana bir tane umutsuzluk patlatıyorsun, çatlatıyorsun. Ya paşam. Değdi mi şimdi bu güzelim ultiyi bana verdiğine? Buraya oynanır aslında. Bak o çocukta ulti falan da yok. Dört tane bacağı olsa da kaçamaz bizden. Ama fırlası gelmiş olabilir. Haldır olur koşar vallahi. Şap batur gibi koşar.
<laughs> Yat. <laughs> Kule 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 kule. Ninja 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 ninja. Eyvah, deniz anası geldi. Yanında bir de at getirmiş. Ya burayı aqua parka çevirdiniz be kardeşim. Bu nereden çıktı yine? Kule gitmesin baylar bayanlar, merdivenden kayanlar. Bak kule gitmesin. O adamda ulti multi de yok. Heh, adamsın. Şimdi seriden at gibi koşalım üste. Kadita ölmedi ya. Adam sıfır can, son anda pasiften can aldı. Ölmedi bana. Ölür diye tahmin ediyordum. Orada bir ikinci Dünya Savaşı gibi bir şey var. Bizim dahil olmamız gereken bir şey. Oğlum aklım gitti la. Şuradan bir görüş alabilir miyim? Kadita olmasa var ya, kesecektim onu da. Fosfor Serkan gel buraya.
The enemy has slain the turtle.
Mide gelme dedi. Kardeşimiz gitti midde öldü. Kaybol. Bir yanda zıngıldatırım, aklın gider. Of! Ne ettim öyle? <laughs> Yırttım lan ikisini de. Mermi böyle şey attı. Ne diyorduk biz ona? Karbon karbon. Headshot kardeşim, çift kişi tek mermiyle. Karbon attık adamlara. Lan be Fosfor Serkan.
Lan be Fosfor Serkan. Bu Fosfor Serkan var ya, bu Fosfor Serkan. Savaşçı lan savaşçı. Bak adam savaşıyor ya. Bir tane bize şunu ver. <laughs> Onu ver artık. Lazım bu maça. Erkenden alırız. Peşine bir kritik. Duruma göre belki canavar avcısı alabiliriz bu maç. Bir farklılık olsun. O da belki. Net bir şey diyemem. Hayır hayır hayır. Lan. O güzel can aldım. <laughs> Senin ultin nasıl duruyor hala? Fight'tan çıktık lan, ultin nasıl durabilir? Bas. O güzel.
Free. Beware of ambush.
Nice hocam. Soğukkanlılığımı korudum. Bir canla. Kadite'yi kestim ama Hayabusa'nın ultisinin olmasına şaşkınım. Çünkü fight'tan çıktık. Kedi köpek savaşı gibiydi oralar böyle. Herkes birbirine girdi. Adamın ultisi duruyormuş hala. Şu üstü gideyim iteyim. İttikten sonra fight'a geleyim. Zaten midi yarmışız biz bayağı bir. Olmadı Lord gireriz. İki kişi düşürdük mü? Tamam. Şu farmı da alayım. Bak bak gördün. Shikigami'yi gördün. Bak bana geliyorlar bak. Bak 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 tırtıl. Tamam. Bizimkilerle yan yana durursam güvende olurum. Çünkü niye? Bizde bir Faramis var. İllet hero. Aa, şeye gidelim madem Lord'a ya. Alalım alalım. Yani Hayabusa da attı diye gördüm ben.
Turret has been destroyed.
Üste gitmem lazım.
Our turret is under attack. Launch attack. Ult is ready.
Şu dört bacaklı Ulvi'yi keselim kanka. Bunlar da tek başına mı? Ne yapıyor bu? Moskova mu var arkasında? Slow bir. Koşu yoluna mermi iki. Uy, önümde bir cambarı çıktı. Baga girdi oyun, aklım gitti ha. Biri mi çıktı acaba diye. Aha deniz anası. Masarı kes ya. Fosfor Serkan! Serkan!
Atla buraya deniz anası gel. Bir manyak sal bize. Gel gel şu kuleyi açalım beyler. Dört bacaklı ulvi doğacak şimdi. Bana geliyor bak, taş atacak bana. Az muzur değilsin ha. Hop kandırdım. Bence çıkalım, hepsi doğdu. Bam! Bana bir şey olmaz. Kemerim var. Hem de kemerimi sıktım yani. Bam! Oğlum ne vuruyorum? Gavura vurur gibi. Bitti. on dört üç yedi. Nice. Güzeldi güzeldi güzeldi. Ya sabahtan beri uğraş uğraş bir Guinevere bir alfa. Ya bırak, takımda o kadar değişik insanlar denk geliyor. Karşıya da böyle beş düşmüş gibi denk geliyor. beş tane mantıklı insan. Bende var iki üç tane değişik insan. Taşınmıyor o hero'larla. Sıkıldım, Clint aldım ben de. yüzde otuz dört hasar, seksen k. Yapıştır hocam, herkesin eline koluna sağlık. Bugün bir video daha atarım. Buraya kadar geldiyseniz bir like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok cici bakın.